Bu ülkenin geleceği adına.
Hı hı.
Biz daha önce Cumhuriyet Halk Partisi ile sadece iki parti olarak İYİ Parti'nin teklifiyle gittik. Dedik ki gelin birlikte yerel seçimlere girelim. Genel seçimde tekrar umut olalım. Bu umut tekrar bizi parlamenter sisteme taşısın. Dolayısıyla bu teklifi Genel İdare Kurulu'nda bir arkadaşımızın itirazıyla kabul ederek o teklifi götürdük. Bu teklifin neticesinde on bir Büyükşehir Belediyesi alındı. O verdi, bu verdi, şu verdiği söylemiyorum. Ama işin mimarı, <coughs> teklifi yapan biziz.
Şimdi mesela aynı formüle uzak mısınız?
Dolayısıyla dolayısıyla on bir belediye kazanıldığı halde genel seçimde başarılı gelme, başarı gelmedi. Demek ki birinci önceliğimiz memleket olacak bizim. Yani o dönem bunu düşünerek bunu yaptık ama netice alamadık. Dolayısıyla burada daha yukarıdan bakma gerekliliğini düşünerek diyorum ki bu saatten sonra eğer e, İYİ Parti'yi Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte tekrar bir seçim sürecine kim itiyorsa, e, yani şahsi görüşümdür çünkü ağır bir cümle olabilir, E, siyasal İslamcıların A K P'nin ne yağ sürüyor demektir.
Bir ara soru soracağım, sonra Nesrin Hanım'la devam etmek istiyorum. Kısa bir yanıt rica edeyim. Oldu ki Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifaka şu anda uzak bir tabir koyduğunuz ortada. Bir önceki dönemin genel başkan yardımcısı olarak, bugünün Çanakkale milletvekili olarak İYİ Parti adına. Şimdi şunu merak ediyorum. Oldu ki gerçekten kurulmadı. Şu formüle edilebilir mi? İstanbul ve Ankara belediye başkanları Sayın Kılıçdaroğlu'na göre daha çok Cumhurbaşkanlığına yakıştırıldı İYİ Parti tarafından ve lideriniz Sayın Akşener tarafından. Bir ittifak olmazsa İstanbul ve Ankara özelinde İYİ Parti kendini nasıl anlatır? Mevcut belediye başkanları yeniden aday gösterilecek gibi çünkü. İYİ Parti desteğiyle de seçildiler hiç şüphesiz. Ve onlar Cumhurbaşkanlığına C H P Genel Başkanı'ndan daha çok kazanabilecek aday olarak tarif edilmişlerdi. Çizdiğiniz formül C H P'den azade bir yol haritası. İYİ Parti'ye yerel seçimde nasıl davranmasını gerektirecek? İstanbul ve Ankara özelinde soruyorum en çok bunu.
Bu sorunun cevabı çok kolay. Ama şunu net olarak söylemek lazım. Şimdi partinin yetkili kurullarının toplandığını düşünün bu soru üzerine.
Hı hı.
Ee, iki şey gelecek. İki soru net arkasından. Denecek ki Sayın Genel Başkanımız, siz çıktınız dediniz ki her ankette her ikiniz de, yani hem Mansur Bey hem Sayın Ekrem İmamoğlu yüzde altmış iki ve elli sekiz bandında oy alıp Cumhurbaşkanlığını kazanacak adaydınız. Doğru mu? Doğru. Biz de bunu hem tabanın hem halkın sesi olarak aldık. Size ilettik. Kamuoyuna açık basının huzurunda her ikinize de davet yaptık mı? Cumhurbaşkanı olun. Tekrar parlamenter sisteme dönelim. Cumhuriyetin değerleriyle milletin değerlerini tekrar kucaklaştıralım dedik mi? Dedik. Kabul etmediniz. Nasıl olacak şimdi?
Buraya da bir bakmak lazım.
Yani burada onlara yerel seçimde destek fırsatını bu davete icabet etmemekle kaçırdığını mı söylüyorsunuz?
Hayır, bu, hayır, bu da değerlendirilecektir diye düşünüyorum. E, dolayısıyla bu anlamda Genel Başkanımızın da yirmi altısında söyleyeceği e, cümleler çok önem arz ediyor, değer kazanıyor.
Peki.
yirmi altısında görmek lazım.
yirmi altısını görmek lazım. Onu ayrı bir parantez açmak isterim. Nesrin